Merhaba, bugün evde testi kebabı nasıl yapılır? Bugün size onu göstereceğim. Malzemelerimize geçecek olursak, ana baş kahramanımız testi kebabı. Bunlar bir kişilik kebaplık testi. Ortadan çizikli veya boyundan çizikli olarak iki çeşit arkadaşlar. Bunun sebebi bunu kırıp tabağa servis edebilirsiniz. Ya da tabağa servis etmeden buradan kırıp buradan yiyebilirsiniz. Arasındaki fark budur. Ana malzemelerimize geçecek olursak, dana but etinin tranç kısmından kasabımızdan istiyoruz. Ne kadar koyacağımızı söylemek istersek testi kebabı başı 200 gram kebaplık doğranmış etimizi toplamda 800 gram olarak belirleyebiliriz. Biberlere gelecek olursak ortalama orta boy biberlerden, yani bizde büyüklü küçüklü var ama ortalama 2 biber bir testiye düşecek şekilde seçebilirsiniz. Yine bir testiye bir domates olacak şekilde orta boy 4 tane domates kullanın. Kapya biberinde bir tane kullanıp zaten biz birazdan bunların hepsini büyük bir kapta doğrayıp harmanlayacağız. Bir tane kapya biber kullanabilirsiniz. Diğer malzemelerimize bakalım. Tuz, kırmızı biber, karabiber hemen hemen göz kararı, yani 2 kaşık 3 kaşık değil. Hani buradan zevkinize göre, keyfinize göre seçebilirsiniz. Az bir şey kuyruk yağı. Kuyruk yağı kullanmak tamamıyla size kalmış. Biz lezzet açısından seviyoruz. Bir diğer malzememiz ise sarımsak. Yine testi başı orta boy büyüklükte 2 tane, yani 4 testi kebap için 8 tane sarımsak kullanıyorum. Bunu arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Tereyağına geçecek olursak testilerimizi doldurduktan sonra ağzına birer parça bırakacağız. Lezzet açısından az bir şey de sıvı yağ kullanıyorum. Bunun sebebi ise birazdan bu malzemeleri büyük bir tepsinin içerisinde harmanlayacağız. Malzemelerimizi doğradıktan sonra baharatın, karabiberin, tuzun iyice karamelize olması için bu bize yardımcı olacaktır. Şimdi hep birlikte malzemelerimizi doğrayalım ve testi kebaplarımıza etimizi, domatesimizi, malzemelerimizi içine birlikte dolduralım. Malzemelerimizi doğrayıp söylediğim gibi büyük bir kapta harmanlayacağız. Arkadaşlar domatesi, biberi, sarımsağı doğrarken ne çok küçük ne çok büyük olacak şekilde, yani büyük doğrarsanız kebap testisinin içinden zor geçer. Küçük doğrarsanız içinde kaybolur gider. O güzel oranı yakalamak için orta boy şekilde doğramanız yeterli. Yine ben Charleston biber ve renkli olması açısından sivri biber kullandım. Kapya biberi zaten söylemiştim. Ve aynı zamanda yani bizim kendi yaptığımız testi kebabının içerisine ben yarı yarıya doğruyorum sarımsaklarımı.
Diğerlerinin içine de birer tane tüm olacak şekilde atıyorum. Böyle daha lezzetli geliyor bana. Şimdi hep birlikte malzemelerimizi karıştıralım. Doğranmış domates, biber, sarımsak ve kapya biberimizi büyük bir kabın içerisine dökelim. Daha sonra etimizi içine dökelim. Karabiberimiz, kırmızı biberimiz, tuzumuz, kuyruk yağımızı üzerine serpelim ve sıvı yağımız. Bunların ölçeği ne diye sorarsanız arkadaşlar, bu elimdeki kase 8 santim. 8 santimin tam dolmama kaydıyla ve gördüğünüz oranlarda karıştırmış olduk. Şimdi güzelce bunları bir karıştıralım. Harmanlayalım. Karamelize edelim. Harmanladıktan sonra testi kebabımızın içine malzemelerimizi homojen bir şekilde olacak şekilde, onu siz ayarlarsınız, dolduruyoruz. Yarısına geldiğinde bir tane sarımsağı ortasına bırakıyoruz ve doldurmaya devam ediyoruz. Yani bir tüm sarımsağı ortasına bırakıyoruz. Arkadaşlar şu seviyede doldurursanız üzerine tereyağı bırakırken daha kolay olur. Yine isterseniz tümle doldurabilirsiniz. Çünkü piştiği zaman bir eriyecek, kendi hacmini kaybedecek. Yani burada da karar yine sizde. Bu şekilde dolduruyoruz.
İçerisine malzemelerimizi doldurduktan sonra arkadaşlar yarım çay bardağı kadar su ekleyin. Ben şu şekilde ekledim. Eğer suyunuz gitmezse yine şöyle çatal yardımıyla suyun gitmesini sağlayın. Daha sonra bir parça da lezzet vermesi açısından tereyağımızı koyun. Şimdi testi kebabı işlemimiz tamam. Üzerine folyolayacağım. Patates ya da farklı şeyler kullananlar var ama en iyi folyo oluyor. Çünkü patates basınçla çıkabiliyor ya da pişince küçülüp içine düşebiliyor. O yüzden folyo ile devam edip pişmeye yakında hamurlayıp servis edebilirsiniz. Genelde şık gözüksün diye bu şekilde yapılıyor. Ben sadece folyolamayı göstereceğim. Eğer hamur kullanacaksanız da pişmeye yakın hamurlayıp öyle pişirebilirsiniz. Ben bunu arkadaşlar mangalda pişireceğim ama aynı şekil 200 derecede bekletilmiş fırında, evde fırında da pişirebilirsiniz. Bugünkü menümüzü ben mangalda hazırlayacağım. Arkadaşlar şu boyda bir folyoyu böyle ikiye katlayıp, yani tek katta yapabilirsiniz. Böyle geçirdikten sonra şu kenarlarını iyice bastırın. Bu tutsun bunu. Daha sonra da bu basınç olacağı için şöyle birkaç tane üzerine delik açmanız yeterli. Testi kebabımız hazır. Şimdi birlikte mangaldaki inceliklere geçelim. Arkadaşlar testi kebabına başlamadan önce yani evinizin bir köşesinde, biz genelde burada pişiriyoruz. Balkonda da yaptığımız oluyor. Mangalınızı önceden yakın, ateşiniz iyice dinlenmiş olsun. Neden derseniz mesela şu ateşte de pişer ama etiniz çok hızlı pişer. Yani kurur. Bayağı bu canlı güçlü bir ateş. Bunun biraz daha sönmesini, yani dinlenmesini bekledikten sonra koymak daha iyidir. Neden diye sorarsanız şimdi mesela bu testi kebabının ateşe dayanıklı olma açısından, yani gözenek yapısı doğrudan ateşe dayanmaz. Eğer ateşinizin bu aralarda şu an, yani bir akşam olsa burası eminim daha belirgin olurdu. Alevleri daha rahat görürdük. Yani alev olduğu zaman bu testi kebabının toprağı doğrudan ateşe dayanmadığı için çatlatabilirsiniz. Etiniz hiç olabilir. O yüzden dinlenmiş ateşe koyun. Hem ateşiniz çok güçlü olmadığında kurumadan daha güzel bir şekilde pişirmenizi sağlar. Söylediğim gibi dinlenmiş ateşe koymak bununla çok önemli. 4 tane yuva bırakıyoruz. Bizim ateşimiz orta dinlenmişlik seviyesinde. Şu şekilde dik vaziyette testi kebaplarımızı koyuyoruz. Daha sonra pişecek ve kırma işlemini göstereceğim.
Şimdi güzelce közümüzü homojen şekilde dağıttık arkadaşlar. Şimdi testi kebabına etinizi koymadan önce söylemem gereken bir şey daha var. Mesela eti doldurmadan önce bizim topraklarımız gözenekli yapıya sahiptir. Gözenekli yapıya sahip olduğu için için suyu çeker. Yani yemeğinizin suyunu, domatesin ya da işte etin yağlı kısmının suyunu çeker. Eğer çekmesini istemiyorsanız, ki öyle tercih edilir, bir gün öncesinden ya da birkaç saat öncesinden içerisinde biraz su bekletmeniz gerekir ki toprak gözenekleri suya doysun. Daha sonra etinizi koyarsanız yani istediğiniz su oranında almanız daha güzel olur. Sulu sulu ve lezzetli bir şekilde kurutmadan pişer. Testi kebaplarınızı bu şekilde dizin. Közünüzü homojen bir şekilde bu şekilde dağıtın. Güzelce dinlenmeyi bırakın. O zaten testinin lezzeti, etin lezzeti kendiliğinden oluşacaktır. Çünkü doğal toprağın içinde piştiği için çok lezzetli olacaktır. Mangala koyduktan sonra bu şekilde yaklaşık 50 dakikaya yakın, ben tek kömür közü kullandım. Çift kömür közü kullanırsanız bu biraz daha kısa sürede pişer. Yaklaşık 50 dakika, ateşin durumuna göre biraz önce biraz sonra da olabilir. Bu şekilde hafif yatık çevirerek pişirirseniz çok başarılı bir şekilde testi kebabını pişirmiş olursunuz. Şimdi olay şu şekilde aynı zamanda arkadaşlar, yerlemeyin. Yavaş yavaş pişsin. Hani köz söndü gibi gözükür ama aslında sönmez. Bunun özelliği yavaş yavaş kendi ateşinde pişiyor olmasıdır. Yerleme yapmazsanız daha güzel, daha başarılı bir şekilde pişirim elde edersiniz. Şu şekilde yavaş yavaş pişmeye başladı arkadaşlar. Ben tek mangal kömürü kullandım. O yüzden biraz daha tahminimden bir 5 dakika 10 dakika daha bekleyerek pişireceğimi düşünüyorum. Eğer ikili kömür kullanırsanız, daha yayayım ben, daha güzel ateş olsun derseniz tabii ki de daha kısa sürede pişebilirsiniz. Arkadaşlar kesinlikle bu folyoları delin, hava alsın. Yoksa kapalı şekilde piştiğinde basınç oluşuyor. Mesela o basınçla folyoyu atabilir. Ya da işte suyu komple dökülebilir bir anlık basınçla. Delerseniz daha güzel olur.
Şimdi testi kebaplarımız hazır. Üzerinden pişip pişmeyeceğini çatalla alabilirsiniz. Ben bunu Ramazan'da pişiriyorum. Ben niyetliyim. O yüzden çatalla bir parça alıp çatalın batımına göre piştiğini tahmin edebilirsiniz. Bir maşa yardımıyla derin bir tencerenin içine taşımanız kolay olacaktır. Şimdi testi kebaplarımızı soframıza taşıyalım. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar ıslak bir bez yardımıyla tutmanızı tavsiye ederim. Kuru bez hemen ısı iletebilir. Şu an bile ısıyı iletiyor. Bu kahvaltı bıçaklarla kırabilirsiniz. Bu sert, yani güçlü bir bıçak. Normalde satırlı olur. Ben eve göre söylüyorum. Burada bunun kesim yerine hani böyle tık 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 vurarak ve gezerek kıracağız. Şimdi birlikte kıralım. Allah. Şöyle arkadaşlar, buharı üzerinde etimiz gayet güzel pişmiş. İsterseniz bu şekilde içinden yiyebilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde dökebilirsiniz. Şöyle ben size göstereyim. Afiyet olsun. Şimdi arkadaşlar testi kebabımızı yaptık. Testi kebabını temin etmek isteyenler için Erkaya Seramik olarak Instagram'a yazabilirsiniz, Google'a yazabilirsiniz. Yine çömlek sepetim olarak Instagram'a yazabilirsiniz. Mesaj yoluyla bana ulaşıp soslukları, eti koyduğumuz salata tabağını, çömlekten kaplarına bize mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Güzelce paketleyip Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Afiyet olsun.